Merhaba arkadaşlar, 2022 TYT Türkçe sorularının paragraf kısmıyla devam ediyoruz. Tabiri caizse işin asıl zor kısmına geldik. Bakalım bu bölümde ne tip sorular var. 31. soru, bu parçada söz edilen yazarla ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez diyor. Şimdi bu tip sorularda şıklardaki bazı kavramların kelime gruplarının altını çizersek bu bize paragrafı okurken kolaylık sağlayabilir. Yani paragrafı boşa okumamış oluruz. Bakalım, kahramanlarını görünürdeki özelliklerinin ötesinde ele alarak işler. Şimdi hemen ben şöyle, tabii bu size göre değişebilir, okuyucuya göre değişebilir. Eserlerinde akılcılığı ve gerçekçiliği ön planda tutması, akılcılığı ve gerçekçiliği. Seçtiği imgeler eserlerinin etkisini artırmada önemlidir. Eserlerinin etkisini artırması. Eserlerinde sözcüklerin ifade gücüne özen göstermesi, sözcüklerin ifade gücü. Kahramanlar arasında duygusal farkındalığı yüksek kadınlar yer alır. Duygusal farkındalığı yüksek kadınlar. Ne yaptık? Bunların altını çizdik. Şimdi metnimizi okuyalım. Öykülerinde kahramanlarının duygu durumlarını anlatırken şiirselliği tercih eden yazar kelimeleri de titizlikle seçer. Ne yapıyormuş? Kelimeleri titizlikle seçiyormuş. Şiirselliği tercih ettiği için o zaman ne diyebilirim? Eserlerinde sözcüklerin ifade gücüne özen gösterdiğini söyleyebilir miyim birinci cümleden? Hemen bakın, sözcüklerin ifade gücü dikkatimi çekti. Şiirselliği tercih ediyormuş ve kelimeleri titizlikle seçiyormuş. D şıkkını ne yaptık? Eledik. Öykü atmosferini şöyle hemen şunu da şöyle yapayım arkadaşlar. D'yi eledim. Öykü atmosferini yaratırken çarpıcı imgeler kadar kültürel unsurlardan da yararlanır. İmge bir yerde vardı. Şıkkın birinde biraz önce imgeden bahsetmişti. Seçtiği imgeler eserlerin etkisini artırmada önemlidir. Tamam ama burada ne diyor? Kültürel unsurlardan da yararlanır. Çarpıcı imgeler kadar. Bilinç akışı tekniğini kullanarak hayatının anlamını arayan kahramanların iç dünyalarına derinlik katmayı ihmal etmez. İç dünyalarına derinlik katmayı ihmal etmiyorsa görünürdeki özelliklerin ötesinde ele alarak işler kahramanlarını. Ne yaptık? A'yı da eledik buradan. A da gitti. Yazarın duygusal yaşantısında ve bilinç düzeyinde yaşadığı ruhsal yabancılaşmanın ayırdığındaki kadınları ele alması oldukça önemlidir. Ne yapıyordu? Duygusal farkındalığı yüksek kadınları ele alıyordu. Duygusal yaşantısında ve bilinç düzeyinde yaşadığı ruhsal yabancılaşmanın ayırdığındaki kadınları, bakın ne oldu arkadaşlar? E'yi de eledim. B ve C şıkkı kaldı.
Onun kadınlarının bu öz bilinci hayatı sorgulamalarına ve değişim için gereken cesareti göstermelerine neden olur. Böylece öykücülüğümüzün özgün ve dirençli kadın kahramanları sahneye çıkar. Devamında zaten şurada neyle bahsetmiş? Kadınlardan bahsetmiş. O zaman A ve B şıkkı nerede? Üstte bir yerde olmalı. Tekrar üstte bir göz atalım. Gözümüzden bir şey kaçtı muhtemelen. Öykülerinde kahramanlarının duygu durumlarını anlatırken şiirselliği tercih eden yazar kelimeleri de titizlikle seçiyor. Tamam. Akılcılık ve gerçekçilikle ilgili bir şey var mı? Yok. Eserlerinin etkisini artırmada imgelerin önemli olduğuyla ilgili bir şey var mı? Yok. Öykü atmosferini yaratırken çarpıcı imgeler kadar kültürel unsurlardan da yararlanır. Şimdi çarpıcı imgeler ne yapıyormuş? Öykünün atmosferinde etkiliymiş. Kısmen ne yapıyorum? C'ye bakın. Eserlerinin etkisini artırmada önemli olduğunu söylüyorum. Neden? Atmosferini yaratırken çarpıcı olanlarından yararlanıyor, bunları kullanıyor. Dolayısıyla C'yi de buradan eledik. Ama B şıkkının %100 metinde hiçbir şekilde söylenemeyeceğini ben burada bulmuş oldum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ne yaptık? Bakın B şıkkına bu şekilde ulaşmış olduk. Biraz dikkat ve zorlayıcı bir soru olmuş. Hani bundan önceki çözdüğümüz sorulara nazaran biraz daha fazla dikkat istiyor ve zaman alıyor. Tabii sınav esnasında, sınav atmosferinde iş yapılırken, soru çözülürken bu kadar rahat olunmayabilir. 32. sorumuza geçelim. 32. sorumuz ne demiş? Yine hangisine ulaşılamaz demiş. Paragrafın en belki de hani benim için tabii en zor soruları ulaşılamaz, değinilmemiştir tipinde sorular. Birkaç tanesi zor olur, birkaç tanesi kolay olabilir. Yine şıklara bakalım. Bir sanat eserini vazgeçilmez kılan geçmişten getirdiğimiz duyarlılıklarımıza hitap etmesidir. Vazgeçilmez kılan neymiş? Geçmişten getirdiğimiz duyarlılıklarımız olacakmış. Bir sanat eserini değerlendirirken ilk dikkatimizi çeken eserin bize tanıdık gelen unsurlarıdır. Bir sanat eserine aşinalığımız arttıkça onu beğenmemizi sağlayan ilk unsurlar etkisini yitirir. Aşinalığımız arttıkça ilk unsurlar ne yapıyor? Etkisini yitiriyor. Bir sanat eserine sevgimizi uzun soluklu kılan onun keşfetmesi zor, alışılmadık yönleridir. Şurayı hemen geri alalım. Uzun soluklu kılan neymiş? Onun keşfetmesi zor, alışılmadık yönleriymiş. Bir eserin detaylarını kavramak için harcanan zaman o eseri ne kadar seveceğimizi de belirler.
Detaylarını kavramak için harcanan zaman. Evet, bunu da bu şekilde çizelim. Zor bir soruyla karşı karşıyayım muhtemelen. Öyle hissettim. Bakalım, bir sanat eserinde ilk keşfedilen güzellikler en çabuk bıkılanlardır. Çünkü daha önce bildiklerimizden en az farklı olanlar bunlardır. İlk keşfedilen güzellikler neymiş? En çabuk bıkılanlarmış. Şimdi en çabuk bıkıyorsam ilk keşfettiğimden, şimdi çıkarım yapmam gerekiyor. Şuradaki şıklardan birisi olabilir mi? Bir dursun bakalım. Tekrar bakalım. Vinteuil'un sonatının en gizli detayları benim için artık görünür olduğunda eseri en başta beğenmemi sağlayan güzellikler alışkanlık kazandığım için duyarlılık etki alanımın dışına sürüklenmişti bile. Ne yapıyormuş? En gizli detayları benim için artık görünür olduğunda. Benim için artık görünür olduğunda. Buradan aşinalığımız arttıkça onu beğenmemizi sağlayan ilk unsurlar etkisini yitirir. Buna ulaşabilir miyiz? Evet. Değil mi? Buradan ne yapıyorum? C'ye ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Şu ifadeden, şu cümleden buna ulaşmış oldum. İlk göze çarpan güzelliklerden uzaklaşıp yeni bakış açılarıyla eseri dinlemeye başladığımda sonatın dimağıma karışıklıktan başka bir şey sunmayan haliyle baş başa kaldım. Yeni bakış açılarıyla eseri dinlemeye başladığımda diyor. Üsluptaki bu anlaşılmazlık bana seveceğim bir tını bıraktı. Güzelliğinin gücüyle görünmez olan bu tını en son fark ettiğimde ama en son terk edeceğimde yine oydu. En son fark ettiğim iş, en son terk edeceği de buymuş, yine oymuş. Yani ilk fark edilenler ne yapıyor? Neredeydi? Şıkkın birinde vardı. İlk dikkatimizi çeken eserin bize tanıdık gelen unsurlarıdır. Hayır, o değil. Yani bir şeyi en son fark ettiği şey en son terk edeceğinin olması nedir? Bir şeyin detayını geç fark ettiğimiz zaman, emek harcadığımız zaman, anlamak için emek harcadığımız zaman ne oluyor? Onu unutmamız da zorlaşıyor. Yani D şıkkına ulaşıyoruz değil mi? D şıkkı. Uzun soluklu kılan onun keşfetmesi zor, alışılmadık yönleridir. Bir eserin detaylarını kavramak için harcanan zaman o eseri ne kadar seveceğimizi de belirler. Bakın bu ifadede ne yaptık? E'ye de ulaştık. Çünkü neden? Dediğim gibi bir şeye emek harcıyorum. Anlamak için ne kadar fazla emek harcarsam onun zihnimde unutulması da o kadar geç oluyor.
Geriye kaldı A ve B şıkları. Şimdi hangisi olabilir? Eserin bize tanıdık gelen unsurlardır. Geçmişten getirdiğimiz duyarlılıklarımıza hitap etmesidir. Ama bakın şimdi bir sanat eserini vazgeçilmez kılan geçmişten getirdiğimiz duyarlılıklarımıza hitap etmesidir dersem geriye kalan şıklarla çelişirim. Tamamen bak biraz önceki söylediğim, bakın biraz önceki söylediğim ifadeye zıt bir ifade. Geçmişten getirdiğimiz duyarlılıklarımıza hitap ediyorsa, bizi heyecanlandırmıyor, yeni bir şey katmıyorsa bize olmaz, bu çelişir. Dolayısıyla B'yi de eleriz. Geriye ne kalır? A şıkkı kalır. Cevabımız yani A'ya kesinlikle ulaşamayız arkadaşlar. Zaten hani tekrar baktığınızda şuradan A şıkkına ulaşırsınız. Biraz daha incelediğiniz zaman B şıkkına ulaşırsınız diye düşünüyorum. Peki hemen 33. sorumuza geçelim. Vakit kaybetmemek adına. Bu parçada Nilüferler Serisi adlı resimle ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir diyor. Belli bir sanat anlayışını temsil etmesi, tamam. Günümüz sanat anlayışının dışında kalması, doğa manzarasını farklı bir tarzda yansıtması, farklı bir tarz, sanat dünyasında özel bir değer görmesi, izleyicisinin odak noktasını değiştirmesi. Şimdi bakacağız. Sanatın estetik bağımsızlığını savunan Monet'in Nilüferler Serisi adlı resmi ressamın felsefesini yansıtan en tipik eserlerden biri. En tipik eserlerden birisi. Tamam. Ressamın felsefesini yansıtan en tipik eserlerinden birisi. Belli bir sanat anlayışını temsil etmesi. Tamam. Bakalım. New York Modern Sanat Müzesi'nin önde gelen koleksiyonlarının nadide bir parçası olarak sergilenen eser adından anlaşılacağı üzere bir Nilüfer göletinin detayına odaklanıyor. Nadide bir parçasıymış. Eserde suyun yüzeyi, nilüferler, bulutların göle yansıması en güzel haliyle görülüyor. Ancak bu eser geleneksel manzara resimleri gibi çevresel detaylar içermiyor. Geleneksel manzara resimleri gibi çevresel detaylar içermiyor. O zaman nedir arkadaşlar? Şimdi şu ifadeden hemen bakalım. Farklı bir tarza yansıttığını söyleyebilir miyiz? C'yi eledik değil mi? C gitti. Değinilmemiştir diyor. Buna değindi. Bu nedenle barok dönemi manzara resimlerindekiler gibi izleyicinin gözü ağaçlara, dağlara, ufuk çizgilerine veya gerçekte var olsa da diğer unsurlara değil, sadece suyun yüzeyine odaklanıyor.
Sadece suyun yüzeyine odaklanıyor. Böylece izleyici artık manzaranın dışında durmuyor, esere dahil oluyor. Böylece izleyici artık manzaranın dışında durmuyor. Ne yapıyor? E şıkkını da buradan eledik. Sanat dünyasında özel bir değer gördüğüne, nadide bir parçası eser adından bir, tamam, özel bir değer gördüğü, sanat anlayışının dışında kaldı, belli bir sanat anlayışını temsil etti. Sanatın estetik bağımsızlığını savunan, estetik bağımsızlığını savunuyorsa belli bir sanat anlayışını temsil ettiğini de söyleyebilir miyim? Evet. Şimdi B ve E şıkları kaldı. Özel bir değer görmesi, günümüz sanat anlayışının dışında kalması hangisi olabilir? Ona bakacağız. New York Modern, tekrar okuyalım. Hiç sıkıntı değil. Tamam, buna odaklanıyor. Bulutların göle yansıması, sanat dünyasında özel bir değer gördüğü. Şimdi sanat müzesinde önde gelen koleksiyonlarından nadide bir parça olarak bu sergileniyorsa, bakın bir sanat müzesi açıyorsunuz ve bir nadide parça olarak bunu sergiliyorsanız, bu resme özel bir değer verildiğinin, önem verildiğinin göstergesi değil midir? Değil mi? Bakın, yani ÖSYM yine bizi biraz şaşırtmaya çalıştı. Nasıl şaşırtmaya çalıştı? Bize siyahı verip siyah demiyor arkadaşlar. Siyahı tasvir ediyor, anlatıyor ve siyahı bulmamızı istiyor. Özdeşlik kavramı dediğimiz birebir moda mod onu vermiyor. Bakın D'ye de buradan ulaşmış oluyorum. Hani ben bile bulurken biraz zorlandım. Öğrenci bunu tabii bulurken haliyle zorlanması gayet normal. Ondan dolayı da canınız çok sıkılmasın diyeyim. Ama şu ifadeden tekrar söylüyorum. Aslında güzel beyin yakan, beyin zorlayan bir soru olmuş. Modern sanat önde gelen koleksiyonu olarak, bir nadide parça olarak orada sergilenmesi özel bir değer gördüğünün de göstergesi oluyor arkadaşlar. Cevabımız ne oldu bu durumda? B şıkkı oldu diyoruz. Evet, geçelim 34. sorumuza. Evet, bunu daha önce çözerken ben bazı kavramların altını çizmiştim. Sağlığı koruma mesela. Yine değinilmemiştir. Bu parçada söz edilen teknolojiyle ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir diyor. Sağlığı koruma amacıyla geliştirildiğine bir teknoloji varmış. Bununla ilgili bilgi vermiş bize. Pratik bir kullanıma sahip olduğuna, yaygınlık kazanacağının düşünüldüğüne, Gıdaların ömrünü belirlemeye yaradığına, tüketicide tasarruf bilinci oluşturduğuna. Şimdi bakalım, yiyeceklerin bozulup bozulmadığını takip etmek ve hangi gıdaların tüketilebilir olduğuna karar vermek insanların ne yiyeceği konusunda kaygılanmasına yol açıyor. Şimdi bozulup bozulmadığını takip etmek, bozulmadığını takip etmek, hangi gıdaların tüketilebilir olduğuna karar vermek insanlarda ne yapıyormuş? Bir kaygıya neden oluyormuş. Aslında bu endişe hiç de boşuna değil. Çünkü ABD'de her 6 kişiden biri yiyecek aracılığıyla taşınan hastalıklarla mücadele ediyor. Yiyeceklerde ne yapıyormuş arkadaşlar? Bir hastalık insanlara sirayet ediyormuş, geçiyormuş. Neyse ki bugünlerde en azından buzdolabınızda hangi ürünlerin bakteri taşıdığını ve neyin çöpe atılması gerektiğini size söyleyecek bir teknoloji gelişti. Şimdi söz edilen teknolojiyle ilgili şu ifadeden neye varabiliriz? Sağlığı koruma amacıyla geliştirildiğine varabilir miyiz? Değil mi? Bakın buradan eledik. Şurada ne demişti zaten? Şurada taşınan hastalıklarla ABD'de mücadele ediliyor demişti. A'yı eledik. Pekin Üniversitesi'ndeki bilim insanları yiyecekle aynı süre içinde bozulan ve renk değiştiren altın nanoçubuk etiketler tasarladı. Tamam, tasarladılar. Bununla ilgili şıklarda bir şey yok. Herkesin rahatlıkla kullanabileceği bu etiketler. Şimdi herkesin rahatlıkla kullanacağı bir etiketse C'ye de ulaşır mıyım? Yaygınlık kazanacağını düşünüyorum. Ambalajların üstüne yerleştirilerek gıdaların bozulduğunu koklamadan anlamayı sağlıyor. Ambalajların üstüne yerleştiriliyormuş. Tamam. Gıdaların bozulduğunu koklamadan anlıyormuşuz. Koklamadan anlıyormuşuz. Yani pratik bir kullanıma sahipmiş. Gıdaların ömrünü belirlemeye yarıyor. Zaten genel itibariyle söylediği de bu değil mi? Gıdaların ömrünü belirliyor. Devam edelim biz yine de. Bu teknolojinin hava geçirmeyecek biçimde ambalajlanmış ve zaman içinde bozulan her ürüne uygulanması planlanıyor. Her ürüne uygulanması planlanıyorsa bakın C'ye bir kere daha ulaştık. Tekrar iyice yani o C'yi pekiştirmiş olduk. Gıdaların ömrünü belirlediği zaten şurada var. Hepsinde zaten Denizli'ye ulaşıyorum. Cevabımız E şıkkı, tasarrufla ilgili bir şey parçamda yok arkadaşlar. Bu şekilde çözüyoruz. Evet, yani biraz dikkat ve beyin zorlayıcı. Özellikle sınav esnasında biraz insanı yorabilir bu tip sorular. Ama öncesinden fazla fazla deneme çözüp işte egzersiz yaparsanız, çok fazla paragraf sorusu ya da ağır metinler, ağır kitaplar okursanız daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Bu dersimizi burada noktalayalım. Sonraki dersimizde devam edelim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.